Ne arıyorsun usta? Ne diyorsun, arayıp sormuyorsun hiç ya. Yarın gidiyor Uzunluğa balık tutmaya.
Arabada tüp yok diyorsun. Balığa gidek diyorsun.
Uzunluğa kadar gider usta.
Hı?
Gider usta.
İyi tamam. Gidek ama.
Amması ne usta? Ne var yani? Ha, sudan korkuyorsun değil mi? Onu biliyor yani. İş yapmana gerek yok.
<laughs> Tamam lan. Gidelim.
Ha usta, geleceğim deyip de sonradan caya gelsen şimdiden söyle yani. Abi isterseniz ben de geleyim. Gel oğlum. Geldin de kovdum sanki. <laughs> Şuna bak usta.
Tamam oğlum, yarın gidek. Oltalar sağlam la.
Biz çürük malzemeyle uğraşma usta. Bunu daha öğrenemedin mi? Bizde çürük olmaz usta. Değil mi? Ha bunu biliyorsun değil mi?
Hı? Ne var la? Ne oldu Kemal? Ne demek ne oldu oğlum? Ha, öteden de aktığınız musluklar da bundan su akıtmaya başladı. Ne? Aman ne demek ne ya? Musluğu takıyorsunuz, parayı alıyorsunuz, bozulunca gelmiyorsunuz. Ne ya? Bu ne ya? Tamam. Yavrum oğlum şuna bak ya.
Abi buyur.
Sana ne dedim oğlum ben? Şu faturaları yatır demedim mi? Al çabuk şunları, çabuk gözüm görmesin. Hadi. Bir daha da bunları böyle yapma, tamam mı oğlum? Hadi.
Tamam.